Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda vergi borcumuzun olup olmadığını hem E-Devlet üzerinden hem de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uygulamasından bakacağız. Vergi borcumuz varsa güncel durumu öğreneceğiz.
Be strong.
Şimdi vergi borcunuzun yanı sıra arkadaşlar, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uygulamasında adınıza tahakkuk etmiş vergi borçlarının yanı sıra aynı zamanda bir ceza yediyseniz veya ne bileyim bir maske cezası olabilir. Geçmiş dönemden hatırlarsınız. Bu gibi durumlarda bu cezalar da size vergi idaresinin uygulamasından görebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bunu E-Devlet üzerinden yapabilirsiniz. Şimdi E-Devlet uygulamasına biz giriş yaptık. Zaten şurada vergi borcu sorgulama uygulaması çıktı. Ancak sizde çıkmazsa şuraya sadece vergi yazmanız yeterli. Evet. Biraz bekleyelim. Şimdi vergi borcu sorgulama Gelir İdaresi Başkanlığı kısmına tıklayın. Şimdi borç bilginizin hesaplanması için talebiniz alınmıştır diyor. Şimdi siz burada bu ekran çıktığında şuradaki üst kısımda tekrar dene kısmına bastığınızda borç bilgisi bulunamamıştır. Güncel borçtan da borcunuz varsa borç bilgisi bulunamamıştır diyor bende. Siz buradan takip edebilirsiniz. Vergi borcunuz varsa. Şimdi bir diğer yöntem de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kendi uygulamasını indirmek. Bunu Google Play Store'dan şuraya GİB yazmanız yeterli. GİB. Evet, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uygulaması zaten burada hemen direkt olarak çıkıyor. Siz uygulamayı indirin. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriş yapın. Uygulamaya giriş yaptığınızda ben kayıtlı kullanıcıyım şu anda. Kullanıcı girişi kısmına bastığınızda isterseniz E-Devlet şifresiyle giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya E-Devlet ile kayıt ol kısmına basarak E-Devlet ile kayıt olabilirsiniz. Ben daha önce kayıt olduğum için hemen buraya şifremi giriyorum. Tabi siz E-Devlet üzerinden kayıt olacaksanız E-Devlet ile kayıt ol kısmına bastığınızda sizi E-Devlet'e yönlendirecek. Buradan TC kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi gireceksiniz. Ardından Gelir İdaresi Başkanlığı'nda kullanılmak üzere, bu uygulamada kullanılmak üzere size şifre belirlemenizi isteyecek. Siz şifrenizi belirledikten sonra vergi dairesinin GİB uygulamasına üye olmuş olacaksınız. Ve tekrar giriş yapmak için Ya da şöyle giriş yapmak için bu sayfaya geleceksiniz. TC kimlik numaranızı ve vergi şifrenizi yazacaksınız. Zaten sayfa açılır açılmaz burada vadesi geçmiş borçlarınızı, vadesi gelmemiş borçlarınızı ve toplam borcunuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu uygulaması da bence çok güzel bir uygulama. Buradan tebligat bilgilerim, ödeme borç işlemleri gibi pek çok işlemi yapabilirsiniz. Hatta vergi borcunuzu bile buradan takip edip ödeyebilirsiniz. Adınıza kesilmiş vergi idaresine bağlı herhangi bir cezanız varsa bunu da buradan yatırabilirsiniz. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.